on üçüncü sorumuz. Birinci bölgedeki bir A noktasından geçen bir doğru X ve Y eksenleri ile ikizkenar bir dik üçgen oluşturmaktadır. Buna göre bu üçgenin alanı K ve L cinsinden nedir denmiş. Şimdi birinci bölgedeki bir noktadan bahsediyor. A noktasından bahsediyor. Ve bu noktadan geçen bir doğrudan bahsediyor. X ve Y eksenleri ile ikizkenar bir dik üçgen oluşturmaktaymış. Şimdi görelim, çizelim yavaş yavaş. E, koordinat sistemimiz x ekseni, y ekseni, orijin. Şimdi birinci bölgede bir tane noktam var ve bu noktadan geçen bir doğru var. X ve Y eksenleri ile ikizkenar dik üçgen oluşturuyor. Şimdi X ve Y eksenleri ile bir, bu noktadan geçecekse, ikizkenar dik üçgen oluşturacaksa şöyle bir doğru olması lazım. İkizkenar dik üçgen, yani kırk beş kırk beş doksan üçgeninden bahsediyor tabii ki. Başka ikizkenar dik üçgen yok değil mi? kırk beş kırk beş doksan üçgeni. Evet, şunları da yazayım. Şimdi şöyle demişti bakın. Birinci bölgedeki bir A noktasından geçen bir doğru. Yani bizim çizdiğimiz bu doğru bu A noktasından geçiyor. Yani bu doğru üzerinde bir yerlerde bu nokta var. O noktayı herhangi bir yerde seçtim. Bu doğru üzerinde herhangi bir nokta olarak seçtim. Birinci bölgede seçtim tabii. A noktası K'ya L. Ee, bunu da yaptık. Şimdi son olarak bize şunu soruyor. Bu üçgenin alanı K ve L cinsinden nedir denmiş. Şimdi bu noktanın koordinatlarını bir gösterelim. X eksenine dik bir şekilde geldiğimde X bileşeni K, yani şu uzunluğun K olduğunu biliyorum. Y eksenine dik bir şekilde geldiğimde Y bileşeni L'ye eşit, yani şu uzunluğun da L birim olduğunu biliyorum. Zaten birinci bölgede olduğum için bileşenler pozitif ya. O yüzden hani negatif mi pozitif mi onlara çok dikkat etmeden de yazabiliriz. Şimdi buradaki üçgenin alanını yazmak istiyorduk biz. Burası L ise burası da L olur. Şu kırk beş kırk beş doksan üçgeninden dolayı burası yine L olacak bakın. Şu uzunluğun tamamının K artı L olduğunu gördün. Şuradaki büyük üçgenim kırk beş kırk beş doksandı, yani buradaki uzunluğumun da K artı L olduğunu söylerim. Ve bu üçgenin alanını artık K ve L cinsinden yazabiliriz arkadaşlar. Dik kenarların çarpımının yarısı alan. K artı L çarpı K artı L, yani K artı L'nin karesi bölü iki oluyormuş. Bu üçgenin alanı diyebiliriz arkadaşlar.